Herkese merhaba. üç video demiştik. dördüncü video ile geliyoruz. Sonradan akıl ettik. Acaba içlerini merak ediyor musunuz diye. Ee,
Şahsen ben merak ettim, o yüzden söyledim. Acaba içini kessek nasıl çıkacak diye.
aynen. Bu pidemi e, çekimlerde yemek getiren komşuma Kübra teyze hediye edeceğim için bunu kesmiyorum içini. Bunu kesebiliriz abicim bıçağımızla.
Tabii. Tüh.
<laughs> Tabi bunların tadına iftarda bakacağız ama en azından içinin nasıl olduğunu görün diye size bir gösterelim dedik. Tamam. Çok sıcak olmasına rağmen şu anda çok güzel bir pide.
Evet.
Bu kekikli pidemiz. Ondan dolayı çok güzel kokuyor. Bir de bunu bunu da elle böleyim. Hatta şöyle göstereyim. Bunu elle bölelim. İçini ay çok güzel gözüküyor. <laughs> Bunları iftardan sonra izlemenizi tavsiye ederim. İçi gördüğünüz gibi pamuk gibi, yani gerçekten çok güzel, sünger gibi, inanılmaz güzel olmuş. Ellerine sağlık eşcağızım.
Senin de eline sağlık.
Ama çok güzel hamur yapmışsın. Gerçekten atalarını utandırmayacak bir hamur hazırlamışsın.
<laughs> Sayende.
Çok güzel olmuş. Bakın yani içi de çok güzel ve bu parçalar hiçbir şey olmamış. Ne kadar güzel pişmiş hatta. Çocukların çok hoşuna gider diye düşünüyorum. Bunları tabii kalp şekli, çiçek şekli, her şekilde yapabilirsiniz. Dördüncü videomuzda izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.